Efendim merhabalar. Miracle Group Karadağ Finans Türkiye Koordinatörü Aslı ben. Efendim Euro'nun, doların kuru malum ülkemizde. Gelir vergisi, emlak vergisinden hiç bahsetmiyorum bile. Elimizdeki parayı korumaya çalışıyor. Hatta elimizdeki parayı korurken de doğru yatırımları yapmaya çalışıyoruz hepimiz. Şimdi ben sizlere çok farklı bir yatırım yönteminden bahsediyor olacağım ve geleceğiniz için yapacağınız aslında en güzel hamlelerden biri olacak. Hazır mısınız? Öncelikle Doğu Avrupa'nın, Balkanların incisi, Adriyatik kıyısında kavganın olmadığı, huzurun olduğu, adaletin olduğu, Avrupa Birliği standartlarında yasaların, hükümlerin ve kuralların olduğu, yerel halk ile yabancıların aynı devlet teşviklerinden yararlandığı bir ülkeden bahsedeceğim ki tahmin ettiniz sanıyorum ki Karadağ. Peki Karadağ ve yatırım konusunu detaylıca anlatmadan önce sizlere kısaca biz kimiz ondan bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Efendim bizler uzun yıllardır sektörde hizmet veren Mirkovic Bey ve Admir Bey yönetimindeki finansal danışmanlık ve mali müşavirlik ofisiyiz. Danışman değiliz ki danışmanlar ile ilgili shorts videolarda sizlere bahsettim. Bilgi almak isterseniz lütfen sizlerden istirham ederim efendim. O videoları şöyle bir bakıp incelerseniz eğer orada detaylıca danışmanlarla ilgili tüm bilgileri sizlere aktardım. Dikkat etmeniz gereken konulardan da bahsettim. Orada görüntüleyebilirsiniz. Evet, şimdi geliyoruz ana konumuza, yatırım konusuna, Karadağ yatırım demiştik en son. Şimdi geliyoruz efendim. Peki bu yatırım nedir? Şimdi 5 ana başlıkta sizlere aktarmak istiyorum. Birincisi, şirketi olup şirket maliyetlerini düşürmek isteyenler. İkincisi, yurt dışında yaşamak isteyenler. Üçüncüsü, Avrupa ile ithalat, ihracat, dış ticaret yapanlar. Bir diğer konu, mevcut parasını korumak isteyenler yahut euro kazanmak isteyenler olarak şöyle bir başlıklara ayırdım. Kısaca hepsinden sizlere bahsediyor olacağım. Öncelikle Türkiye'de bir şirketiniz var ve şirket maliyetlerini düşürmek istiyorsunuz. Bunun için en akıllıca ve en avantajlı şeylerden bir tanesi Karadağ'da şirket açmak. Neden peki? Türkiye'de mevcut bir şirketiniz var ve şirket maliyetlerini düşürmek istiyorsunuz. Yapacağınız en muhteşem adım, inanın Karadağ'da şirket açmak. Sebebini hemen söyleyeceğim size. Türkiye ile Karadağ arasında ticaret ve gümrük anlaşması var efendim. Bu sebeple siz Karadağ'da bir şirket açıp bu şirketi merkez olarak gösterdiğinizde Türkiye'deki şirket maliyetlerinizi ciddi oranlarda düşürebilirsiniz. Bunun için WhatsApp'tan lütfen asistanım aracılığıyla bana ulaşınız. Hangi sektör olduğu ve şirketinizin genel mahiyetini iletirseniz sizlerle bu konuyla ilgili detaylı görüşüp maliyetlerinizi nasıl kısabileceğiniz ve birlikte neler yapabileceğimizi konuşmak isterim efendim.
Şimdi geliyorum bir diğer maddeye. Yurt dışında yaşamak isteyenler. Efendim, hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Bir Avrupa'da yaşamak istiyorsunuz ve yurt dışına taşınmak istiyorsanız en doğru adreslerden bir tanesi Karadağ. Niçin? Avrupa Birliği'ne girmesine artık ramak kaldı. İlk sebebimiz bu. Bir diğer sebebimiz Euro olmasına rağmen market fiyatlarının ve genel yaşam giderlerinin çok düşük olması. Bakın bugün bir Yunanistan'a bile gitseniz, Almanya'ya bile gitseniz market fiyatları ve yaşam maliyetleri çok daha yüksek. Ama Karadağ'da şu anda bir markete gittiğinizde Türkiye'deki fiyatların yarısına dolabınızı doldurursunuz. Ve şu konuda iddialıyım ki etin en ucuz olduğu ülkelerden bir tanesi gerçekten Karadağ. İnanamazsınız. O yüzden yurt dışında yaşamak istiyorsanız bence kesinlikle doğru adres Karadağ. Yurt dışında yaşamak isteyenler için en kolay oturum ve çalışma izni alabileceğiniz ülkelerden bir tanesi tabii ki Karadağ. Bunun iki yöntemi var efendim. Mülk edinmek, mülk satın alarak burada ID kartına yani oturma iznine başvurabilirsiniz. Bir diğeri de burada şirket kurarak bunu yapabilirsiniz. Şirketiniz pasif bile olsa, hiç iş yapmasanız bile burada siz şirket kurup oturma ve çalışma izni alma hakkına sahipsiniz. Dolayısıyla yurt dışında yaşamak istiyorsanız yaşayabileceğiniz hem maliyet açısından hem ID kartı almanın kolaylığı açısından kesinlikle Karadağ'ı sizlere tavsiye ederim. Aklınıza takılan sorular ve merak ettikleriniz varsa WhatsApp hattından lütfen asistanım aracılığı ile bana ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınız yanıtlanıyor olacak. Avrupa ülkeleriyle ticaret yapanlar, ithalat, ihracat yapanlar mutlaka ve mutlaka Karadağ'da şirket açmanızı sizlere tavsiye ederim. Neden? Çünkü ticaret ve gümrük anlaşmaları ve vergi oranlarının düşüklüğü sebebiyle tüm Avrupa ülkelerine siz ticaret yaptığınızda inanın Türkiye'den direkt ticaret yaptığınızdaki oranların neredeyse yarısını görecek ve maliyetlerinizi inanılmaz düşürmüş olacaksınız ki Karadağ'da kişisel vergi, gelir vergisi %9'dur efendim ve 18.000 euroya kadar da KDV yoktur. Ve aynı zamanda şirket maliyetleri de inanılmaz düşüktür. Detayları konuşalım sizinle. WhatsApp'tan lütfen asistanım aracılığıyla bana ulaşırsanız tüm bilgileri sizlere oranlarıyla aktarıyor olacağım. Tüm genel konulardan bahsettikten sonra kısaca sizleri de çok sıkmamak adına şirket kuruluşundan bahsetmek istiyorum efendim. Şirket kuruluşu için buraya gelmenize bile gerek yok. Uzaktan vekaletname göndererek sizlere göndereceğimiz evrakları UPS ile ofisimize göndermeniz ardından hemen sizin için şirket başvurusunda bulunuyor. 10-15 günlük bir süreç içerisinde de şirketinizin açılışını gerçekleştiriyor oluyoruz efendim. Yalnızca ID kartınızı yani oturma ve çalışma izni kartınızı almanız için, çünkü onu bizzat kendinizin alması gerekiyor, bu bir devlet kuralıdır.
Bu sebeple sizleri buraya birkaç günlüğüne davet etmiş oluyoruz. Ofisimize de ağırlıyoruz. Beraber konuları istişare ederek ilerliyoruz ki o da şirket açılışından 15 gün kadar sonradır. Hemen oturum ve çalışma izni kartınızı da alabilirsiniz. Yahut bizzat gelerek de şirket açılışlarınız gerçekleştirilebilir. Buraya yerleşmek istiyorsanız. Birkaç küçük konuya daha değinmek istiyorum. Çok fazla gelen soru var çünkü bunları da yanıtlamış olayım. Tek bir videoda aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Şimdi bazen iki arkadaş, iki kardeş olarak bizlere başvuruyorsunuz ve diyorsunuz ki biz ortak şirket açmak istiyoruz. Efendim burada şöyle bir prosedür var. %50 %50 şirket açamıyorsunuz. Bir kişinin hissesi payı %51 olmak zorunda. Bu da şu demek oluyor, şirket sahibi bir kişi, bir diğeri de ancak genel müdür olabilir. Burada şöyle dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki şirket sahibi Karadağ'da yaşamak zorunda değil ama genel müdür 11 ay boyunca Karadağ'da bulunmak zorunda efendim. Evet, genel olarak sorulan sorulara yanıt vermeye çalıştım. Biz kimiz anlatmaya çalıştım. Neler yapılabilir onlardan bahsettim. İnanın çok yoğun çünkü Şubat ayı biliyorsunuz ki Mart'a kadar buradaki yasalara göre şirket açılış ve kapanışlarının yapılıyor olması, bir önceki yılın kapanışlarının yapılıyor olması lazım. Dolayısıyla oldukça yoğunuz. Ben de hızlıca sizler için bir video hazırlamak istedim. Özür diliyorum ışık ve ses için sizden. Bundan sonrakiler çok daha özenli ve çok daha dikkatli olacaktır ama çok fazla soru var. Herkese yetişmek, herkesin sorularını yanıtlamak istedim. Sizler değerlisiniz efendim. Biz sizlerle ilerliyoruz, beraber ilerliyoruz. Şirketimizi açtıktan sonra da sizlere hem reklam hem doğru projeler, doğru insanlarla iletişim kurmanız konusunda da destek olmaya devam ediyoruz. Biz her daim sizinle. Elimden geldiğince sizlerin sorularını yanıtlamaya çalıştım efendim. Umarım yanıt bulabilmişsinizdir diye umut ediyorum. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Aşağıda yazılı WhatsApp numarasından asistanım aracılığıyla bana ulaşabilir, tüm sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Sizlere destek olmak adına buradayız efendim. Şirket açılışlarınız yahut ID kartlarınızı aldıktan sonra da sizleri bırakmıyoruz. Hangi sektörlerde hizmet sunmak istiyorsanız o sektörlerdeki doğru kişilere, doğru projeleri sizleri yönlendiriyor. Doğru reklam ve tanıtım yapmanıza da katkı sağlıyoruz. Birlikte ilerlemek istiyoruz. Bizler buradayız efendim. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına da lütfen aklınıza takılan sorular olursa yazınız. Onları da bir sonraki videoda yanıtlamak isterim. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Yanıtlarınızı, sorularınızı, cevaplarınızı bekliyorum.